Öldürdüm aşağıdakinde. Off-white weapons çektim. Öldü.
Kim? Kim bu? Aa, orası değil kanka.
Sky. Biri düştü. Diğeri de düştü.
Bir daha var. Diğeri de mi düştü?
Ölsene kankacım. Mal mısın sen?
Git Fırat'a doğru git.
AK.
Fırat'a doğru.
Gidiyorum.
Ben tepe atacağım sana.
Yeşil AK set.
Şırınga al, şırınga al. Efe.
Biri öldü.
Tamam sus.
3 şırıngam var. Server oynuyorum sanki amına koyayım.
Bir AK set bir de şey düşürdüm. Dur. Bana sıkıyorlar ya bir de. Kanka arkadan 3 kişi geliyor. Efe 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 Efe. 3 tane AK.
Senin Allah'ını sikerim yalancı.
Biri öldü. Biri daha öldü. Bu da öldü. Allah belamı versin. Ölme dur. Aa, solda da adam var. Soldaki öldü.
Tamam body vurdum şeye emekliye. 58 canım.
Ben soldakini alıyorum.
Tamam.
Çıkacak, beni vuracak.
Ya bakamam, üstündeki suru almışlar. Ne olmuş yok.
O da düştü.
Güzel. Ne evin içindeki. 3 iti var. Öbür taraftan olan, öbür taraftan olan. Önünde.
Dur. Öldü bu da.
M2'li o, M2'li o.
Hayır bu M2 değil. Hazmat şeyin.
Ya diyorsun ki kanka gel diyorsun Allah'ın
Aha mini. Kanka ikisi öldü. Kanka. Gel vur şunu. 3 kişi 2 kişi düşürdüm.
Bir düştü.
Tamam bir kişi kalmış zaten.
Vurdun mu?
Kanka.
Attı bence. Sen bilirsin ama.
Burada. Öldü kanka, nak.
Helal lan sana. Helal lan.
Trio klanı kanka.
Ayın. Kese yaramaz işe.
Burada.
Kanka bir nak. İki kişi nak kanka, tamam.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Bak aha bu Dory.
Seninki.
He? Ya.
Oğlum sen Allah ya.
Öldü.
ES7 body'si var bir de altta.
Düştü öldü. Aa biri naked çıkıyor yukarı, zenci. Öldü kanka.
Kanka hayır, orospu çocuğu.
Biri geliyor.
Kanka geliyor yine naked biri. Öldü direkt HS'ye kanka.